Günaydın. Biz kahvaltıya geç kaldık. Tipime bak. Uyanalı on üç dakika mı on dört dakika mı ne oldu kanka? Hazırlandık, gidiyoruz. Hava çok soğuk. Sesler yok. Boğazım çok ağrıyor. Şu an bize kızacaklar, o yüzden kapatıyorum. Biz odalara geldik. Toplantımız ikide. Şu an saat... Apple Watch'umun da şarjı bitti. Telefonum da bozuluyor yani. Bir şeyler oluyor. Te- bütün telefonlarımız, bütün takımın telefonları hızlı video durdu. Hızlı ısınıyor. İki tane tırnağımı kaybettim. Böyle olacağını biliyordum. Bunları geri uzatacağım. O yüzden bunları kesmeyeceğim. Toplantımız iki buçukta, saat on buçuk. Hayır, toplantı on ikide. Yemek iki buçukta. Saat on buçuk. Tamam. Kahve içeceğim. Sabah içtim ama bunu da almıştım dün. Bugün tekrar markete gideceğiz, o yüzden içeceğim. Kuru yemişim var. Onu yiyeceğim. Antrenörlerimiz aldı her odaya. Danla Kest izliyoruz, Mika ile olan. Melis şimdi gelecek. Devam edeceğiz izlemeye. Öyle. Biraz zırladık da telefonlarımızı almadılar. Dün erken uyumamıza rağmen uyanamadık. O kadar yorgunuz ki benim boğazım çok kötü. Sesim çıkmıyor zaten. Pastil alacağım kahvemi içtikten sonra. Bayağı kötüyüm. Yani öyle maçta olanları da dönünce ayrı bir videoda anlatırım. Aydın'a da gidersek ondan sonra çekeceğim o videoyu. Öyle. Biraz kötüyüz. Birazcık yorgunuz anlaşılacağı üzere. Bu yorgunluk mental bu arada. Fiziksel olarak çok iyiyiz. Bence. Mental olarak çok yorgunuz. Biz sıkıldık yine.
Rahatsız etmeyi koysana.
Kanka girmezler. Söyleyelim girmesinler. Oh.
Çekebiliyorlar.
Ee, sıkıldık, gidiyoruz Tuğçe'lerin yanına şimdi. Çok hastayım. Bir Vildan abladan da C vitamini alalım sonra. Tamam tamam. Uyuyorlar mı?
Hello.
Ne geldiniz lan?
Çok sıkıldık kanka.
Ela nerede ama size değil mi Ela?
Kanka Ela Yo kanka biz Dana Village Podcast izliyoruz.
Yo. Aynen. Danla Bilic'le Mika'nın şeyini
Evet.
Ya Mikaron.
izledik. Aynen.
Bitti mi?
Bitti.
Güzel mi?
Kanka ortalarına doğru sıktı.
Sıkıldım, çok sıkıldım.
Başları biraz komikti.
Kanka Luna, Luna insan olsaydı.
Diğerleri güzeldi, ben onu çok şey yapamadım.
Luna insan olsaydı.
Size dışarıyı hiç gösterdim mi bilmiyorum.
Niye insan olsaydı?
Bakın buradan minare gözüküyor. Böyle bir yerleşimdeyiz. Dağ bayır var yani. Şimdi vitamin aldık. <laughs> Tuğçe'lerden kefir alacağız.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ya kamera çok ses çıkar. Bu arada biz Zehra'yı test ettik. Buradan koşarken de yürürken de aynı ses çıkıyor.
Evet. Çok ses çıkarıyor çünkü şey yerler.
Bunları koyacağım mı? Daha rahat.
Olur, fark etmez.
Allah işini. Ha bizim bizim şeyler dolu ya hala buzdolabı.
Experiment.
O buz gibidir bu arada. Eee aşağı iğrenç olmuş.
Yalan. Sizin buzdolabı ters.
Bak. Ama dop dolu.
Oha siz bayağı şey...
Kanka yemedik. Şöpsler bile duruyor dün aldım.
Red Bull'unuza çökeceğim.
Çökmeyeceksin. Kefir içeceksin. Kefir içeceğim mi?
Kanka köpürüyor.
Zehra, ay Zeynep köpür içecek. Köpür içeceğim mi? Köpür köpür köpür. Al.
Yaban mersini kefir almışlar.
Ben yaban mersini içebiliyorum sadece.
Bu zenginlik şaha mı?
Ben tek yaban mersini içebiliyorum.
Ben de sadece çilekli içebiliyorum.
Red Bull içeceksen benimkini vereyim sana.
Toplantıdan sonra içerim kanka.
Muz da var, elma da. Abi her şeyi aldık. Öğle yemeğinde olan her şeyi aldık.
Ee nasıl gidiyor kanka?
Zor. Yoğun.
Değil mi?
Saçlarım kırıldı. Dün.
Dün kaç sayı oynadın? Ben biliyorum üç sayı oynadı.
Arkadaşlar. Ben mi?
Ben ben.
Ha. <laughs> Kanka.
Tuğçe Ceylan benden e, sağ değişimden önce girdi.
Sanırım ben son beşinci setin altıya beş miydi?
altıya dört falan öyle bir şeyde girdin.
De öyle bir şeyde girdim. Ee, orada bir elime top gelmedi. Bir tane servis attım. Ama çok güzel yere attım. Tek olan. Bir de diğer girdiğimde yani ona bilmem neyken de bir altıdan blok gel blok, e, smaç geliyordu. Elimi uzattım. Elimin şurasından gitti, Defne'ne düştü.
Melis, Melis Defne'nin kanka direkt altıya vurdu kız o topu sanki.
Aa, düz geldi. Ben elimi koyunca Defne'ye doğru gitti.
Ha, doğru tamam doğru.
Oradan da zaten kimse almadı. Ben de şöyle baktım etrafa. Dedim ki yürüyün gidin abi. Ben de görüşürüz dedim orada.
Sonra sağ değişimine girdik. Sonra sağ değişiminde bir anda döndü bana Sabit abi dedi ki hazır mısın? Dedim hazırım.
Elim soğuk.
beş settir elime top değmemiş.
Öyle.
Ama o an hazır değilim desem, oynamasam, babam Sabit'in benimle konuştuğunu görse babam ağzıma sıçardı.
Kanka benim babam da aynı şekilde.
Girmek zorundaydım o an. Zaten ilk sayıda elime top değmedi. İkinci sayıda Melis blok arasından Ela'yla Zehra'nın arasından çok güzel bir top çıkardı.
Evet.
O top harikaydı. Melis değil Azra'ydı galiba.
Azra da olabilir. Azra bir yere vuruldu gibi bir ses çıktı, kurşun.
Ee, smaç serviste Azra direkt şlak diye aldı ya.
Böyle toh diye kurşun. Şöyle ba diye şurasına bağrına geldi.
Ben çok korktum. Bize suikast girişimi düzenlendi dün. Hepimizin kafasına top geldi neredeyse. Ben istifamı istiyorum.
Neydi lan şey unuttum. Doğum günü kutlu olsun. Unuttum onu. Telefonum. Vallahi anahtarımı çözdü Zeynep.
Kefiri aldın mı?
Aldım. Şey dedi işte. Bir daha dedi ağlarsan ya da bu tırnaklara bir daha bu kadar para verirsin. O tırnaklarını kopartırım.
Kapı kapanmadı.
Kapanır o. O kapanır o kapanır. Kapanır.
Yarın.
Çek Zeynep ayağına çek. Ha.
Of bombastiyim ya.
Nereye hep Antalya'da.
Kapıyı çalsana kanka.
Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Kendi kapıyı açmaya geldim. Bu kadar yolu boşuna mı geldim ben?
Evet. <laughs> Hadi görüşürüz kanka.
Bye bye. Reddedik. Bunun arkadaşları da bu da böyle abi. Gülce de böyle.
Şş, buraları kesmek zorunda kalıyorum sonra.
Bipler. Bip.
Bip.
Bip. Arkadaşlar bak şu an, şu an ses aynı ses dün gece de vardı yani. Çünkü burada hep böyle.
Ayşinlerin de yanına uğrayak mı hazır bu kadar gelmişken?
Hayır ya uğraşamam.
Bura nere?
Değil mi bu?
Oha, o da çok güzel.
Aşırı güzel giyinme odası falan var.
Bir şey değil mi? Orası kesin.
Bana odaya ver.
Orası kesin balayı dairesiydi.
Bana da verselerdi. Zehra'yla böyle otururdum, ne yapacağız?
Biz neyse balayındayız zaten. Karı koca gibiyiz ama o koca ben karı.
Kanka.
Her şeyini ben yapıyorum.
Neyse şu önleri Melis yapsa ben zaten arkayı yaptım.
Öyle. Takılıyoruz böyle. Odaya gideceğim. Toplantıya inerken açarım yine. Sizin banyonuz bizimkinden güzel. Banyoları daha ışıklı bizimkinden. Abi makyaj yapılmıyor bu aynada bu arada. Biz çıktık. Çok hızlı bir çıkış yaptık. Hiçbir şey çekemedim o yüzden.
Gel Tuğçe'nin şu ışıkları çekelim.
Hadi lan hadi.
Gel.
Hello guys. Gördüğünüz üzere çok gerginiz. Çünkü kaç dakikada?
Ben değilim.
Yarım saatte hazırlandık. Hiçbir şeyimiz hazır değildi.
Melis beni aramış şu an gördüm kanka.
Tokamı isteyecektik işte.
Ha.
Saat kaç? yirmi yedi. İki kat.
Yine.
Siz bol şortla çıkmadınız değil mi? Yok.
Bol şortla çıktık.
Ben çıkmadım bol şortla.
Benim şortum çok da bol değilmiş kanka.
Benim bol şortum içindedir umarım Zehra.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çantanın içindedir herhalde bu.
Bir şey olmaz.
Onun çıkışına ne giyeceğim yoksa?
Bununla çıkarsın kanka.
İyi.
Ha.
Benim da çek.
Çık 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 çık. Tatravalliye geç kaldık. Oha hava, hava soğukmuş.
İyi oğlum bunlar gidelim.
Gidiyoruz.
Goodbye.
Zeynep beni çekemiyor şu an.
Vizyon Baba. Ha görmedim.
Gelir damla damla.
Vizyon Baba'dan miras gencoların çok hızlı Adidas.
Babam yazmış.
Ben hepsine haber verdim. Melis annesini aradı.
İyi.
Ben de aradım.
İyi.
Geliyorlar.
İyi. İyi.
Aynen aynen.
Maz üzerine şey giymiş sıcaktı Allah aşkına şuna bakın ya.
Evet ya, tişört giymiş üstüne mal. Merhaba abiler.
Abiler.
Merhaba abi. Merhaba merhaba. <laughs>
Ben sünnet çocuğu gibi olmamışım.
Evet.
Ben hepsini ezbere biliyorum.
At yatıyorlar.
Ankara Ayazı ruhumu keser.
Ruhumu keser.
Bir cebimde yok. Kapital bir cebimde.
Rap'in pavyonunda olurum çubuklu yaşa. Manita tutulur bana. Onu da öpemem gözüsü kaçar. Gözü gözü kara bebek. Ne bana gerek. O da sana ve sana gerek. Evet biz sahadayız.
Onlara da bir telif hakkı at kanka.
Bizden önceki maç oynanıyor şu anda.
Biraz
Beşiktaş gelişim. İlk set yeni bitti. Biz hazırız. Hazır mıyız?
ben hazırım sen.
Ben de çok hazırım. Ama babalar gelmedi.
Eğer Beşiktaş marş söylerse telif hakkı yiyorsun. Cidden gerçek bir şey.
Tamam. Bu kadar. Bunları kesmemi isteyecek misin? Tamam. Bekliyoruz.
Espri haber.
Çok iyiyiz ya.
Bana bakma. Hayır.
Görüm hatırlamıyorum diyor.
Babam geldi.
He? Sahaya doğru çek bari. Tuğçe nerede?
Orada.
İrem el kaldır.
Efendim? İrem elini...
Zehra, şey Zeynep kafanı.
Ne yapayım?
İban çekeyim mi? İban! Çekersem ama bir daha üzülmem. İban! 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 Ay çok utandım şu an. Yoruldum yoruldum. İyi geceler. İyi geceler.
Oo! Bir, iki, üç. Biz maçı kazandık. Yarınki yarınki maçı da kazanırsak gidiyoruz, anlaşıldı Üzme'den.
Mikrofon var mı bak?
Şimdi markete gideceğiz. Öyle.
Vefasızın bir tanesi.
Haydi.
Böyle.
Her yıldır yani.
Direkt yemek mi abi?
Hey, yine sen de değil mi lan?
Tamam.
Maçı kazandık, gidiyoruz.
Onlar da. Maçı da kazandık.
Evleneceğim bir numarayla ama.
Buraları kesmek zorundayım.
Yo, adını vermedim ki. Bir numara dedim sadece. Birisi bir numara var.
Ela'nın kuzeni de deyince oraya kes.
Oraya bir koy.
Çekiyor muyum?
Umarım çekiyorsundur.
Evet.
Mesela yani.
Mesela yani.
<laughs> Otobüs, ay, otobüs. Ela bile basıyorum. Asansör ayağım valla.
Tamam. Ne yapıyor?
Dediğim bir şey anlatacağım. Bir tane kız maçta sakatlanmış, tamam mı? Koluna buz tutuyor, kızı elini uzattım, kızı şey dedim, aa geçmiş olsun, çok özür, geçmiş olsun dedim. Sonra ondan sonra beş kız daha vardı ve hepsine geçmiş olsun dedim. Maçı kaybettim adamlar. Ve ben böyle utançtan kendimi vuracak.
Tatlı yiyebiliyoruz mu? Ne yapıyorsun İrem?
Bana bir tane koyar mısın?
İrem ne yapıyorsun hayatım?
Çok koydun ya. Göreyim sorayım hemen.
Erik mi? Şaka yapma. Şaka yapıyorsun.
Kanka hep şişe getir. Çorba çorba.
Ne oldu ya?
Erik var, erik. Tuz ver, tuz, tuz.
Olur, bunları biz yiyeceğiz. Tamam mı?
En kötü yukarı çıkartırız.
Yeter yeter. Tamam. Tamam.
Abi Ayşe'nin genç yaşı bugün bitti, oynayamıyor.
Ayşin doğum günü yapamıyor.
Yarın aklımda yok gençler, hayırlı olsun. Suya dönüyoruz arkaya.
Yukarı bak. Yukarı bak, yukarı.
Abi şimdi pasta getir. Şey küçük patlıcan.
Ayşin tam bir daha doğum günü kutlamayacak.
Allah belanızı vermesin ya.
Ya doğum gününde ölerek giriyordu bu kız.
Abi Ayşe doğum günü diyecektim ki yirmi altı oldum.
Ay şunları açabilir misin? Açamıyorum. Ay şunları açabiliyor musun?
O zaman ben de doğum günü şarkısı söyleyeceğim birazdan. İyi ki doğdun Ayşe niye söyleyeceğim oğlum?
Akmış mı? Yok yok.
Hepsinde bak.
Arkadaşlar ben bugün iki tane kızı devirdim biliyor musunuz? Yani bayağı devirdim.
Kız bu arada fiziken kaldı böyle devrilmedi.
Gerçekten öküz devirdim yani.
Bu arada headshot count'umuzda iki tanesi sende, biri bende.
Evet.
Diğer headshot kimde?
Ela da birini vurdu.
Evet ya.
Ela blokta yaptı herhalde yine.
Öykü, bu şarkının anısı nedir?
Alev, Alev yurtta söylüyormuş bezelye yerken.
Öykü ya, ya oğlum.
Bağırmayın. Anısı yok.
Sana burada anılarını açarım seni.
Kendimce anısı var.
Kanka Öykü ağlıyor yine.
Aa bebiş yapma.
Aa.
Hayır ben ağlıyorum.
Şaka ya.
Arkadaşlar ağlamıyorum.
Şuramda hala. Bir anda iyi ki doğdum dediniz ya.
Ne bakıyorsunuz oğlum?
İyi ki doğdun Ayşe. Neden?
Sen Beyza sus ya. Vallahi eğlenceli başlayacağım.
Evet.
Kazanmamızla beraber, yarınki önemli maçımızla beraber inşallah aynı doğru yollarımızı alacağız. Ayrıca Sadık abimizin gelmesinin şerefi üzerine birer su tokuştururuz diye düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim. Çok güzel maçtaydı.
Bravo, bravo, bravo! Benim plaklarım yemeğin içinde kaldı.
Merhabalar, şey biz sporcu ekibindeyiz de bir tane arkadaşımız yemekteyken işte e, plakları vardı. Plaklarını çıkarıp peçeteye koymuş. Onu da yediği tabağa atmış da. Biz onu bulabilir miyiz sizce?
Bench, bench player'lar.
Duydun mu? Bench player'lar dedi size.
Tamam, siz bir sorursanız olmadı biz oraya gelelim yani olursa.
Belki gideriz soruyorum seni, sen önden git.
Hı? Yok. Anladım.
Bulamadılar.
Melis.
Çok biliyorum.
Arkadaşlar kısacası aklım bir karış havada.
Ege, Ege düştü.
Başıma gelmeyen kalmadı. Yani Kütahya'ya geldim yine de kurtulamadım.
Ama kodum vlogdayken baksaydın ya.
Zeynep vlog çekiyor bu arada.
Ne?
Vloga baksana.
Zeynep çıplağız. Niye vlog çekiyorsun?
Harbi.
Merhabalar.
Gel gel. Lay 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 lay.
Mochi amına koyayım.
Mochi.
Mochi.
Bitti.
Ayağını basma.
Kanka mochi bu değil.
Canım bebeğim.
Bunu ilk aldığın zaman yiyeceksin.
Bak Öykü sağdan kroşe yersen senin M O Ç yazıyor.
Şu dolaba koydum. Ya oturun ya Zehra. Evet.
Bir geliyor oturuyorlar bak oturma şu şekil. Ben nerede kaldığımızı unuttum.
Bu Ebo da hala vlog çekiyor.
Şöyle.
Yakışıklı diyor.
O el nerede? Kanka geçen senenin on ikileri çok iyiydi ya. Ses böyle.
Bu benim kime?
Evet.
Tamam.
O. Arkadaş olursan senin sonra var ya hayatta bir daha da pas falan atmam.
Kim? Kim? Sakin. Kim? Kim?
Değil.
Yok sordum.
Yiyecek misin?
Bize evet kanka.
Paralı mıymış?
Kanka vallahi kadın geldi dedi ki parasını siz mi şimdi ödersiniz ha?
Ücreti şimdi ha.
Ne?
Sonra mı dedi?
Yoksa şey mi yap?
Biz de almıştık bu arada soda.
Ha.
Dün ve bugün.
Biz de.
Dün için söylemedi arkadaş bir şey.
Kanka Zeynep'ler beş tane odaya aldı.
Direkt geldi ve Şey, biz mi ödeyecekmişiz?
Dün söyledik, bize de bir şey demediler.
Ödediniz mi?
Sonra bize dedik ki hani banka kesin faturayı falan dedik.
Biz dedik ki. Hı?
Sonra kim adına dedi.
İzleyen var mı?
Ayşin yarayan.
İlk Ayşe dedi, sonra Öykü dedi falan böyle.
Ama o da şey ya.
Bir şey diyeceğim.
O yüzden.
Ayşin var.
Hani biz çayı alacağız ya, çay nerede bedava? Hani acaba odaya mı söyleyebiliyoruz hani dedik. O dedi ki oda servisi diye bir şey yok. Sadece aşağıda çay içebilirsin. Kahveni içemezsin. Portakal suyunu içemezsin dedi. Ben şey tamam abi o zaman yani su alabilir miyiz dedim. O da şey dedi. Oda servisi yok. Aşağıda su al. <laughs> Aa.
Ya benim telefonumu Zeynep Poyraz alıp nerene soktun?
Şurada duruyor kanka. Allah aşkına yürüsene. Sen hafif parmak ucu basmalı mı yürüyorsun?
Bro beni sal.
Bir gel şuraya.
Kanka dolabın sıfır yedi değil mi Antalya'sın diye.
Bin yirmi altı değil mi kadının arabası?
Kaldır onu.
Ben gelecek yıl yedi. Alo.
Lan Ebo. Ebo yeter Ebo.
Bir dakika kalkamadım şu an.
Hadi bizim oda.
Hadi.
Yazık
Bugün bunları deneyeceğiz. Hep beraber.
Arayacağım. Hello. Bunu ben açacağım.
Önce hangisi? Crunch.
Çek beni.
Melis ağzını açma lütfen.
Anneme şey atıyorum.
Orayı ben açayım mı?
Annem Muhammed. Annem.
Açılacak yer bırakmadım.
La la li, la la. Oo, tamam aç.
Melis çok iyi açtım.
Aynı anda yiyeceğiz arkadaşlar.
Nerede anne? Kötü mü kokuyor?
Biraz kötü kokuyor.
Bakayım.
Fazla. Ama çok kötü değil. Yenir yenir.
Tamam, herkes bir tane alsın.
Bir şey söyleyeceğim. Bugünkü şeylerin müzikleri çok güzel değil miydi?
Evet, tam benim yaz
Evet.
Tam
Bugün çok güzeldi.
listem gibi değil mi?
Sağının müzikleri güzeldi.
Bugün kim açtı?
Ben ben açtım falan sandım.
Kanka bunun karpuzu
Kester aç.
Hayır.
yok.
Kester mi açtı?
Evet.
Hayır.
Hayır, hoparlör açtı. Neyse.
Öyle mi?
Aynen.
Dur. Cheers arkadaşlar.
Çünkü daha güzeldi.
Boka para mı verdiniz?
Evet.
Tabii ki çilekli.
Strawberry.
Kafamdaki toka da peki. Ama bunun içinde şey var işte.
Ne? İçinde yine şey mi?
İşte bu Ankara.
Bu Ankara.
Ne?
Yamuk tutuyorsun beni.
Ankara mı?
Ankara ayazı ruhumu keser.
Amına.
Bir cebimde yok kapital, bir cebimde kenevir tohumu.
Helal anne ne kadar benziyor İyi tamam.
Ayran cevizi.
Bak ben bu telefonu şimdi
Burada. Oo.
Şimdi bu çok bu bu tam Ankara, bu var Ankara'da.
Ankara ne alaka, ben anlamadım.
Ya kanka bu tam yani bu
Hey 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 hey.
Tutmak için.
Bir de ses gelse. Ben Cheers'tan artık korkmaya başladım.
Hiçbir şey şunun önüne geçemez. Diğerinin raspberry banana.
Raspberry banana.
Raspberry.
Boğazım tahriş olmuştu ya, yandı şu an.
Gerizekalı. Aa, ayıcıklar kalmış.
Çok kötü, çok kötü. Günaydın. Bugün gidiyoruz. Hani her şekilde gidiyoruz. Çünkü üç maç oynayacaktık playoff'ta zaten. kırk sekiz geçiyor. on dakika erken inmiyor muyuz oğlum? Bak kırk dokuz geçiyor. Böyle bir dakiklik olamaz benim.
Nasıl?
Arkadaşlar biz şimdi gidiyor.
Hello guys.
Gidiyoruz. Şöyle çekeyim çünkü tutamayacağım.
Show. Hazırlandık.
Gidiyoruz.
We are going. It's the last day. Last match is going to happen in a few hours. And we are ready.
Sadece makyaj yapamadık.
Makyajı da orada yapacağız.
Gidiyoruz.
Kaldık.
Vallahi kaldık.
Evet, e, bugün de bu şekilde sonlandırıyorum.
Burnumun ucuna bak. Highlighter uçacak diye ikimizin de burnu.
Ben sürmedim ki highlighter.
Kanka burnun ucu parlıyor ama, bak.
Ama highlighter sürmedim. O benim kendi burnum güzel.
Öyle odamızın halini de göstereyim. Hepimizin valizler, çantalar, her şey burada. Ve toplantıya geç kalabiliriz şu an.
Biz de
Ayşin! Kartı alttan sana atalım mı?
Şu şekilde bak. Gitti böyle. Şu şekilde yerde yuvarlandı. Hayır, bir şey yapıyorsun. Kaydım böyle böyle yapıyorsun.
Arkadaşlar ben yanlış bilgi vermişim. Yemekteyiz biz.
Hayır ben şeydeyim. Her yemeğe geldiğinde aklıma geliyor. Bir yemekteyiz vardı, bir de bir program daha vardı. Onu söyleyecektim.
Gelin evi.
Gelinim mutfakta. Zuhal Topal da yemekteyiz var.
Bizim bu varoşluk ne? Ayşe o kadar boş bakıyor ki ne zaman açsa.
O gelin evini izlemek istiyor.
Yemekteyiz'e katılmıştı ve o şirketliğini görmüş.
Kim? Bana niye limonu getirmemişler?
Zombiler V I P, Mercedes roket yemez baba. Başbakan gibi yoldayım, sadece eksik takım. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin.
Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin.
Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Delikanlıca seni seviyorum demek. Hoş buldum.
Önce bir kendimi bulmam gerek.
Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Aa! Maça geldik. Şimdi ne yapacağımızı bilmediğimiz için soyunma odasındayız. Yüksek ihtimal birazdan çıkarız Melis. Bitti mi işin?
Bitmedi.
Neyi? Kanka molalarda falan çekeriz oğlum.
Doğru.
Manyak mısın? Otobüs bizim bütün gün.
Ben nelerse
Abicim tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın. Ara üstüme hiçbir şey bulamazsın.
şu toz başına şey.
Çünkü ben hepsini sakladım.
Yo.
Eskisi değilim, daha iyiyim.
Neydi lan?
Yapayım müziğimi, rahat edeyim.
Hayır sana diyor ya.
Ay hepsi bize mi bak?
Bakayım.
Evet.
Oğlum.
Melisa şiş yapıyor. Onlar kim? Zeynep. <laughs> Utandım şu an. Çok utandım.
Beşiktaş'ın maçı var şu an.
Bekliyoruz. Onlarınki bitince uzamaz kanka ya.
Maç uzar mı la? Diğer tarafa gidelim diğer saat.
Gök beyaz şampiyonsun Beşiktaş.
Babalarınız geldi. Babam, babama şey. Şu kamerayı çalsana. Ben eve götürürüm onu.
Ne yapalım Allah Allah.
Kamerayı al.
Konuşmayalım kamera var diye.
Abi Trigo aktif mi ne o? Baba Zeynep YouTube için şey çekiyor.
Bir şey diyeceğim, sen buraya giydiğin kıyafetleri mi götüreceksin Zeynep'lere?
Ha?
Full bu bavulunla mı Zeynep'lere gideceksin?
Evet. Evet. Bu oldu götüreceğim, yıkayacağım. Ay var. Eşyalarımı var getirmişim.
Ay, yanında bir şey yok.
Antalya'ya giderim ya da buraya Zeynep'lerle gideriz bir yere diye bir şeyler getirdim.
Ya.
Öyle.
Abi bir tane...
Arkadaşlar biz... Şimdi biz üçgen şekilde birbirimize takacağız. Beşiktaş bize takacak. Biz gelişime takacağız.
Hayır, Beşiktaş bile takamıyor.
Be- Beşiktaş bize taktı bile.
Biz Beşiktaş.
Öyle bir şey yok. Aşk üçgeni yok. Piramit var. Kanka yapma lütfen yapma.
Play girl.
Bir sen Batıkent. Ankara'da değiliz. Eskişehir burası bro.
Yes girl. Nerede bekliyor?
Arkadaşlar biz...
Hayır, Perşembe gitmeyiz değil mi?
Kanka bilmiyorum. Ben nereden bilebilirim?
Ya istemiyorum.
Ay! Yeter de.
Ya tek biz konuşuyoruz zaten koca restoranda.
Biz şimdi maçtan çıktık. Maçı kazandık. Yemeğe geldik. Eskişehir'deyiz. Neredeyiz? Bir sen Batıkent diye bir yerdeyiz. Arkadaşlar Eskişehir'de çiğ börek yiyeceğiz. Şimdi tadına bakıyorum. Tadım testi böyle bir şey.
Benim kötü açım.
Çiğ börek çok iyi.
Bir de biz. <laughs> Biz de çek. Bizi çek.
Ay!
<laughs> Abi yok. Abi.
Abi kardiyo kardiyo.
Ya niye bu kadar uzakta? Dondum. Tek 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 Zeynep. Oğlum öleceğiz lan. Ay vallahi kusacağım, yapmayın.
Abi belki yok.
Ay.
Ah, çok soğuk. Arkadaşlar biz Ankara'ya geldik. Valizleri falan aldık. Tuğçe bizde kalacak.
Çok yorgunum.
Pazartesi, salı, çarşamba bizdeyiz.
Yes. Aa benim çantam.
Şunu onun üstüne koyar mısın?
Koyayım. Hı, sağ ol.
Perşembe yola çıkacağız tekrar. Abi hiç gelmeseydik Ankara'ya.
Harbi ya. Boşuna bu kadar yol ettik ya.
Neyse. İyi geceler.